Faruk, Faruk B J K sıfır dört. Sana bir soru soracağım hocam. Kürtçe ana dilde eğitim Kürt'e hak mı değil mi? Kardeşim şimdi Kürtçe okullar özel okul olarak olabilir istiyorsa adam. Yani bir kurs olabilir Kürtçe. Ama eğer sen Kürt'ü seviyorsan, bütün Türkiye'de onun rahat yaşamasını sağlamak istiyorsan ona kendi ana dilini öğreteceksin. Yani memleketinin dilini, vatanının dilini öğreteceksin. Onun vatanının, memleketinin dili ne? Türkçe. Amerika'da ne? İngilizce. Adam İspanyol asıllı oluyor, Amerikalı. Su gibi İngilizce biliyor. Meksikalılar öyle, Kübalılar öyle, su gibi İngilizce biliyorlar. Herkes İngilizcenin dışında bir dili tahayyül dahi etmiyor. otuz milyonun üstünde İtalyan var Amerika'da. Cayır cayır İngilizce konuşuyorlar. Ve eğitim İngilizce. Bu onlar için bir konfor çünkü. Şimdi İtalyanca bilse, ana dilde eğitimi almış olsa İtalyan, Amerika'da nereye gitse zorlukla karşılaşacak. Mesela eczaneye girecek, derdini anlatamaz. Lokantaya gider, anlatamaz. Okula gider, derdini anlatamaz. Türkçe bildin mi, Türkiye'nin her yerinde o konforu yaşar. Yani iyilik yapmış olmuyorsun. Mesela Çerkezce öğrenmek isteyenler var. Kursa gidiyor, Çerkezce öğreniyor. Kendi ailesi arasında Çerkezce konuşuyor. Hoş, güzel. Arapça konuşuyor, çok güzel. Ama Türkiye'de eğitimin mutlaka Türkçe olması lazım. Bütün milletin konfor açısından. Tek dil mecburuz. Ya hastaneye gitse derdini anlatamaz, bir yere gitse derdini anlatamaz yani. Sen iyilik mi yapıyorsun? Mesela Diyarbakır'dan İstanbul'a geldi otobüste. Lokantaya geldin. E buyurun diyor adam. Ne, ne anlatsın, nasıl söylesin? İşaretle mi konuşacak? Bu vatan bütün Kürt kardeşlerimize ait. Türkiye'nin tamamı Kürt kardeşlerimizindir. Tamamı Türklerindir. Tamamı Lazlarındır. Tamamı Araplarındır. Hepimizin. Dolayısıyla yerel dillerde eğitim yapar da eğer o şahsa kendi memleketinin, vatanının dilini öğretmezsen olmaz. Bir insanın ana dili kendi vatanının dilidir. E, vatanı da Türkiye onların.
Ee, bir tane hocam diyor, papyon rengi çok güzelmiş diyor. Senin üzerinde asıl anlamını bulmuş. Ee, sen bizim tertemiz, nurlu bir hayat yaşamamıza vesile oluyorsun. Ahiretimizin kurtulmasına inşallah vesile oluyorsun. Allah senden razı olsun. Üzerimizdeki hakkını ödeyemeyiz. Seni çok seviyorum. Allah aşkıyla seni seviyorum. Ve daha da derinleşmek istiyorum diyor bir hanım kardeşimiz. Zaten şu an seçmeli ders olarak da Kürtçe öğretiliyor. Yani öğrenci isterse Kürtçe öğreniyor. Kurslar da olabilir. Aç istediğin gibi ya. Kürtçe dilli üniversite bölümleri var. Oraya da gidebilirler. Kürtçe, Kürtçe edebiyatı bölümü var. Ama bırak herkes vatanında rahat yaşasın ya. Şimdi ben mesela soyumda Araplık da var. E, Arapça öğrendiğimi düşün. Desem ki sırf bana Arapça ders verin. E İstanbul'a geldim. Kimine ne dert anlatayım, neyi anlatayım? Nasıl konuşayım? Olur mu öyle şey ya?